İmza alalım. Arka sayfaya da aynı şekilde.
Tamam.
Şöyle buyurun.
Ne o?
Osman Bey paket gelmiş Esma Hanım.
Kimden?
Burcu Selimer.
Odasında mı o?
Çıktıysa da ben görmedim.
Kızın da senin kadar yüzsüz ha? Garip efendi. Ama bu kapıdan size giriş yok. Yok.
Bugün ilk defa teşekkür ettim akmayan nefesime. Karanlıkta bir güzellik nefesim oldu. Günlerdir bir daha nerede bulurum, nerede görürüm dediğim o gözler yanı başımda. Her gün görüp hiç bakamamaya hapsettiler beni. Bak beni kahretsin. Kıskançlık değil hissettim. Yani belki biraz burukluk. Yoksa onların mutluluğu benim tek tesellim. Karşılıklı olmayandır demiş yazar. Buna yaslanıp teselli olmayı nasıl isterdim? Onların kazandığı yerde ben kaybedemem ki. Hem insan hiç onu izah edemedim o kaybetsin.
İzah edemedim o an aşkın en yakınını bildiğimi.
Hem insan hiç onun olmamış bir şeyi nasıl kaybetsin?
Daha kalbinin kimin için çarptığını bilmeden en uzun aşk karşılıklı olmayandır demiş yazar.
Hakkı olmayanın yanı
Buna yaslanıp teselli olmayı nasıl isterdim?
yanmayı hak etmiştir belki de. Ben aşktan sıramı savdım. Ama belki bir dost, belki de yol arkadaşı. Bilmem ki yerine ne konur, nasıl konur. Devam etmenin yolunu arıyorum sadece. Dilerim Burcu bana bir yol gösterir.
Süreyya.
Hanımım, geldiğinizi duymadım da ben de sizi arıyordum. Bade söyleyince bir bakayım dedim. Bir emriniz var mı? Hanımım, iyi misiniz? İyi misiniz siz? Aa, hanımım. Gelin şöyle şöyle. Şöyle oturun. Oturun şöyle. Bade! Ayaklarınızı kaldırın biraz. Kaldırın. Bade!
Bağırma. Çağırma.
Hanımım siz iyi değilsiniz. Ben şimdi hemen bir koşu Mustafa'ya haber vereyim. Sizi ben bir hastaneye...
Hayır, hayır Nurgül sen de çık.
Hanımım böyle olmaz. Siz iyi değilsiniz.
Ay deli etme beni Nurgül, çık dışarı.
Hanımım, siz bu haldeyken kovsanız da gitmem. Kusuruma bakmayın.
Git başımdan.
Ah be hanımım ne oldu yine? İyi misiniz? Ay. Durun. 17'ye 12.
Ah.
Eğer hastaneye gitmek istemiyorsanız ben şimdi çocuklardan birine haber vereceğim.
Arama.
Kusura bakmayın hanımım, ben bu riski göze alamam.
Arama. Nurgül. Osman Süreyya'ya aşıkmış. Bu kadar yük olmaz diyordun. Ah buyur. Buyur birazını da sen taşı şimdi.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Aman ne keyifli geldiniz.
Yetişebildin mi bizimkinin mama saatine?
Allah eli kulağında şimdi yanına çıkıyordu. <laughs> Ne bunlar?
Gel gel bak neler aldım. Ya bunların güzelliğine bakar mısın?
Ay çok tatlı, çok tatlı. Aman Allah neşenizi arttırsın gelin hanım.
Ya evet maşallah bu ara pek neşeliyim hakikaten. Ya bir şey soracağım. Osman'ı gördün mü? Güzel haberlerim var ona verecek.
Vallahi ben görmedim, geldiyse bilmiyorum.
Tamam sen o zaman başla mamaya.
Tamam.
Ben yetişirim benim yüzümü yıkayayım.
Hay Allah. Tamam iyi anlaşıyorlar. Ama ben Süreyya Hanım'ın bunlardan haberi olduğunu hiç sanmıyorum.
Osman her daim onun yanında. Ondan yana. Ardında destekçisi. Herhalde Süreyya'nın da haberi yoktur. Fark etmemiştir ki hangimiz fark ettik ki? Ama Süreyya onu müttefik biliyor. Hemen başı sıkıştığında onun yanında. Ay demek ki oğlum içi yana yana.
Osman değil yüreğini. Aklına böyle şeyler getirecek çocuk değildir ki. Allah'ım. Nereden çıktı bu şimdi?
Bilir mi Osman öyle hainlik? Bilmez tabii. Bilir mi? Bak, Faruk'tan önce İstanbul'da görmüş onu. Buna yardım mı etmiş, ne yapmışsa. Ama şey yapmamışlar, tanışmamışlar. Faruk gibi o da ilk görüşte tutulmuş. Gelmiş hemen defterine yazmış. Gün gün okudum. Ki onu arıyormuş o.
Faruk Bey'im de tutup getirince.
Mum gibi içine içine yanmış çocuk. Bu kadın birini fitil birini mum yapmış. Biri yandığının farkında değil, öbürü ateşiyle eriyor. Olacak şey mi bu?
Bu söylense söylenmez hanımım.
Lal olacağız.
Ben dilimi köpeklere yediririm. Yine de kimseye söylemem. Benden çıkar diye sakın düşünmeyin.
Söylenecek şey zaten. Kardeşe kardeşe kıydırmak. Vay Allah'ım sen aklıma mukayyet ol.
Bizim artık dilimiz sussa içimiz susmaz. Aynı çatı altında, aynı evde. Hanımım, acaba biz Faruk Beyleri ayrı bir eve mi çıkartsak?
Gel.
Esma Hanım iyi misiniz? Bir Faruk'u arayayım mı hemen, ister misiniz?
Gerekmez, gerek. Biraz tansiyonum oynadı. Şimdi iyiyim. Senin ne işin var burada?
Osman'a bakmıştım öyle.
Hı. Hemen kendini buraya attığına göre var bir gene karın ağrın herhalde gelin hanım.
Tamam, benimle uğraşabildiğinize göre her şey yolunda demek ki. Asayiş Berkemal. Hiç öyle güzel bir haber vermek istemiştim sadece. Önemli bir şey yok.
Hayırdır?
Yani sizi çok sevindireceğini düşünmüyorum. Neyse daha fazla yormayayım sizi. İyi olmanıza da çok sevindim. Geçmiş olsun.
Nasıl sıkacak acaba canımı haspam?
Hanımım, işinize karışmak gibi olmasın ama bu böyle olmaz. Siz Faruk Bey'ime yeşil ışık yaksanız, onlar zaten seve seve giderler bu evden. Sırf sizi kırmamak için kalıyorlar burada.
Ay, Adem kapıda bizi bölmek için hazır beklerken mi? Bizim tek gücümüz, birliğimiz Nurgül. O haspa için ben dağıtmam evlatlarımı. Bu evdeki tek fazlalık o. Hayatımıza girdiğinden beri hayatımızda huzur yok. Başka şehre gitseler ne olacak? Kardeş değil mi bunlar? Yan yana gelmeyecekler mi? Asiye'nin falda gördüğü yılan o. Yatağınıza kadar girecek demiştim. Hayatımıza girdiğinden beri başımıza gelmeyen kalmadı, kaldı mı? Faruk'la Fikret kedi köpek gibi kavga ediyorlar hiç olmadığı kadar. İpek erken doğum yaptı Süreyya'yı kafasına taka taka. Öbür öbür başımıza gelen felaketlerden hiç söz etmiyorum bile. Uğursuz yahu bu kadın, uğursuz. Osman. O son damla.
Allah'ım düşündükçe delirecek gibi oluyorum. Ay düşündükçe delirecek gibi olur Faruk bir duyarsa.
Allah korusun.
Ay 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 ay. Ay Allah'ım sen bizi koru. Allah'ım sen bizi koru. Allah'ım oğullarımın birliğini bozma.
Hanımım, siz bir yolunu bulursunuz. Yeter ki durup durup kahretmeyin kendinizi. Hayır size bir şey olacak Allah korusun. Ben ondan korkuyorum.
Nurgül, bundan böyle çok dikkatli olacaksın, tamam mı? O ikisini yalnız bırakmak yok. Hep gözün üstünde olacak. Bir açığını kollamamız lazım. Hayır, ben Faruk'u zorladıkça o gidiyor iyice yapışıyor ona. Bunlar belli ki kendileri istemeden ayrılmayacaklar. Bu sefer onu öyle bir göndereceğim ki Faruk değil peşinden koşmak adını bile anmayacak. Ay! Bu defa onu doğru atmak lazım evden.
Bence bir gemi değil abi. Bütün filo gitmiş. He Nurgül abla?
Fileto mu? Akşamın menüsü belliydi. Bu nereden çıktı şimdi?
Abla onu demiyorum. Karadeniz'de gemileri mi battı diyorum. Hayırdır iyi misin diyorum ablam.
Ha. Uykusuzluktandır. Gece pek uyuyamadım da.
Niye canım? Bayağı pufur pufur uyudun.
Sen horlamanın arasında nasıl bildin bunu Mustafa?
Bade. Bade. Heh. Ne bağırıyormuş gene?
Hamamı hazırla dedi. Beşiği de odasına istiyormuş.
Allah Allah. Nereden çıktı ki şimdi?
Ben çıkarken Esma Hanım geliyordu delirmiş gibi. Belli ki fitlemiş onu.
Bebeğe Süreyya bakıyor dediyse çıldırmıştır tabii. Kendi bakabilecek sanki.
Bade, hamamı hazırla. Gülistan, sen de beşiği çıkart. Anası onun o. Bakacak tabii. Hem de en iyi o bakacak. Şükür ki aklını başına devşirmiş.
Abla yapma Allah aşkına ya. Kadının işi gücü Süreyya abla üzülsün. Başka derdi falan yok. Bebek falan bahane.
Ablan değil o senin. Gelin hanım. Gelin hanım. Siz her şeyi birbirine karıştırdınız artık. Bu evde herkes yerini bilecek. Bu ne canım? Hadi. Hadi.
Nurgül'üm. Ne oluyor sana ya?
Yok bir şey.
Abi, menopoz için daha erken değil mi?
Zevzek zevzek konuşma. Yok öyle bir şey.
Abi keşke olsa. Bizi doğrayabilir Nurgül abla. Doğramadan yavaş yavaş sıvışalım seninle. Hadi.
Anne ben çıkıyorum.
Ay sen iyice sokağa sardın. Yüzünü gören cennetlik.
Anne ne yapayım, evde herkesin derdi kendine yetiyor zaten. Bir de ben gölge etmeyeyim diyorum. Hadi iyi geceler.
Murat. Bak bu böyle olmaz. Ben buradayım diye rahatsız oluyorsan buna bir formül bulalım. Yani olmadı ben gideyim. Evinde kalmıyorsun. Ne saçmalık Murat.
Saçmalama Bade. Burası senin de mi kalacaksın tabii. Hem sen bana bir sınır çizdin. Ben de o sınırı geçmemeye çalışıyorum bak. Hepsi bu. Görüşürüz.
Evde bize kaldı.
Ben de odama geçeyim anne. Sen de bu sakinliğin tadını çıkarırsın.
Osman. Seninle konuşmak istiyordum aslında.
Anne lütfen.
Özür dilerim. Haddimi de yetkimi de aştım biraz, evet. Hatalıydım, affedersin.
Anne hasta falan mısın?
Muratlaşma.
<laughs> Şaşırdım yani. Sevindim de ama sen kararlarından böyle kolay geri adım atmazsın.
Ben de sizin gibi insanım. Ben de hata yapıyorum. Kızı babasıyla kıyaslamam hatalıydı. Kızı babası yüzünden yargılamam da hatalıydı. Aslında ben karşı tarafa değil, sana bakmam lazım.
Peki bu gözlerindeki hüzün neden?
Anneliğimden. Benim dualarım da, çabam da hep sizin için. Hep. Sen onun için sözüme değil, gönlüme bakacaksın.
Annemiz.